Herkese selam. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nerede? Bu maskeyi deneyeceğiz. Şöyle sizinle beraber denemek için uygulamamıştım. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Yüzümü yıkadım. Şimdi ürüne bakalım. Şimdi bu maske Watsons'ın güzellik ve kişisel bakım ürünleri aday ürünüymüş. Canlandırıcı kolajen diyor. Vaatleri şöyleymiş. İçerdiği Jeju suyu ve hyaluronik asit ile cildinizi nemlendirmeye ve beslemeye, kolajen cilt görünümünün esnekliğini ve parlaklığını arttırmaya yardımcı olur. Ee, sonra yüz maskesi yüze rahatlıkla oturarak daha fazla özün cilde nüfuz etmesine yardım eder. Renklendirici alkol, paraben ve silikon içermez. Kullanımı da yüzünüzü temizledikten sonra maskeyi yüzünüze nazikçe yerleştirin. on beş yirmi dakika bekleyin. Yüzünüzde kalan özü masaj yaparak yedirin. En iyi sonuç için haftada iki üç defa uygulayın. Ben maskeleri açmadan önce şöyle alttan yukarıya yapıyorum. Şöyle açtık. Şimdi saçımızı, kafamızı, saçımızı şöyle yapalım. Bu da böyle. Bu arada YouTube'da teşekkür butonu diye bir buton aktif oldu. O da videonun altındaki butonlarda. Oradan teşekkürlerinizi iletebilirsiniz. Bunu... Ay çok ince. Tamam. Bir dakika. Ay. Yapıştırıyorum. Ay. Tamam. Tamam. Ay. Fenalık. Evet, güzel oturuyor bu arada. Bazı maskeler çok kalın oluyor. Bir de altında plastik <laughs> gibi, kendimi ciddiye alamadım. Plastik gibi bir tane kağıt gibi bir şey alıyor. <laughs> Ondan sonra işte o güzel yapıştırmıyor. Hatta rahatsız oluyorum ben. Çünkü ürün yüzüme yapışmıyor. Bu ince. Bunun evet gerçekten yapışkanlığı. Niye konuşamıyorum? Yüze oturması güzel. Biraz oh, dudaklarınıza sürelim. Oh, biraz da şuralara. Göz çevresine sürülmüyor ama zaten yeterli bu kadar göz çevresi.
Şimdi bunu yaptık. Maskeden önceki yüzümü de gördünüz. Şimdi on beş, ben, ben bir yirmi dakika beklerim. Hatta ben bazen otuz dakikada bekliyorum. Maske iyice kuruyor. Bütün ürünü nüfuz etmiş oluyor. Bende herhangi bir sorun olmuyor. O yüzden otuz dakika kadar falan da bekleyebilirim. Yeterli kadar bakalım. Yapıştırdık. Bence yeter. Hı, tamam. Şimdi yirmi, yirmi beş otuz dakika arası benim beklediğim süre. Bekleyelim. Ondan sonra beraber sonucu görelim. Yeteri kadar bekledim. Açalım. Şu maskeyi yüzümüzden alırken his çok güzel. Şimdi masaj yaparak kalan ürünü yediriyorum. Kalan ürünleri boynunuza sürebilirsiniz bu arada. Yüzünüze uyguladığınız bütün ürünleri. Bu arada ürünü beğendim. Gerçekten güzel bir ürün. Vaatleri neydi? Nemlendiriyordu, besliyordu, esneklik kazandırıyordu ve parlaklık sağlıyordu. Evet, güzel bir ürün. Eğer almayı düşünüyorsanız alabilirsiniz. Beraber denedik zaten. Ben de beğendim. İyice şöyle kalan ürünü de yedireyim. Böyle. Ürünü denedik. Videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan yüklendiği an anında haberdar olmak için bildirimlerimi açmayı unutmayın. Teşekkür butonu aktif oldu. Onu da tekrar söyleyeyim. Aşağıdan teşekkürlerinizi iletebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.